Elçi Konağı Butik Otel'e geldik. Motosikletleri içeri alıyoruz. Tabii Berkay alıyor. Benim için biraz zor.
Öbürünü de alayım.
Ah. Birazcık tek bir basamak. otuz santim falan var bence. Tam zaten altta değmeye yakın geçiyor. Cerefe de öyle oldu. Evet, bu da çok küçük bir mesafeyle. Kaskımı alayım şuradan.
İyi mi böyle?
Aa, bayağı güzel.
İyi böyle.
Zor muydu?
Yok, çok kolay.
<laughs> Tabii altında cerefe var diyorsun.
E yani <laughs> boşuna mı aldık bunları, her yere girip çıkalım diye.
<laughs>
Rahat gezelim diye.
Çok hoş bir ortam.
Evet. Üstü yine açık.
Motorlarımızı buraya çekmemiz de ekstra hoş.
Evet. Yine açık üstü.
Evet, çok güzel.
Merhabalar.
Merhaba, tekrardan hoş geldiniz.
Evet, motosikletlerimizi güvenli alana park ettik.
Yine detaylar.
Detaylar, otantik alanlar.
Of, burası gerçekten ama bunlar gerçek ha.
Hangi oteldeyiz sucuğum?
Elçi Konağı Butik Otel'deyiz. Yine bir butik otel. Nokta atışı. <laughs>
Sağ taraftan. Oo, çok güzel bir avlusu var.
Of, gerçekten. Burası tarihi falan mı?
Evet, tarihi konak.
Oo.
Yine bir tarihi konaktayız.
Yan tarafımız hemen e, kiliseydi. Şu an camiye çevirdiler.
Burası.
Hı hı, yan taraf.
Sabah daha net göreceğiz.
Evet.
Gerçekten öyle.
Aşağıda yine mozaik var. Sonra mahzen var.
Yani bu gece gerçek bir tarihin içerisindeyiz.
Şu aşağıda.
Hadi bakalım. Eşyalarımızı bıraktık. Önce bir odayı, odaya çıkalım. Kaskımızı, montumuzu bırakalım. Sonra eşyalarımızı alacağız.
Teşekkür ederim. Hoş bir oda.
Duş, duş alma şurada klima var, televizyon var.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
Günaydın. Çok güzel bir uyku çektik yine. Yine tarihin içerisinde. Sabah da kalktık, duşumuzu aldık. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Kahvaltı yaparken de bu şehir haritalarını, işte e, açıklamaları vesaire, gezilecek yerleri, bunları inceleyeceğiz. Gittiğimiz otellerde bunlardan oluyor genelde. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Biz de böyle topluyoruz, inceliyoruz, sonra gezmeye başlıyoruz. Kaldığımız odadan bahsedeyim biraz. Tamamen orijinal, yani konağı hiç bozmamışlar, boya bile yapmamışlar. Olduğu gibi muhafaza etmişler yani. Tavan ahşap zaten. Ee, tavana uygun bir şekilde mobilyalar seçmişler. Çok sevdik biz burayı, çok otantik bir yer. Perdeler falan da çok uyumlu değil mi?
Evet, tam eski tip perdeler, eski tip işte yatak, ayna, her şey harika.
Hadi o zaman gidelim. Acıktık. Biraz güneşli bugün. Buyurun.
Kahvaltımız da hazır.
Şimdi bin dokuz yüz ellili yıllarda cami olan kiliseye gidiyoruz. Tarihi bir kilise.
Burası eski bir Er- Ermeni köyüymüş.
Direkt zaten bulunduğumuz otelin içerisinden geçiş yaptık.
Çünkü Elçi Butik Otel aynı zamanda o caminin müştemilatıymış eskiden. Yani kilisenin müştemilatıymış. Burası eskiden cezaevi olarak kullanılıyormuş.
O dönemlerde buraya mahkumlar isimlerini kazımışlar. Yani kiliseden sonra camiden önce cezaevi olarak.
İkisinin arasında cezaevi olarak kullanılmış. Şu arkada görmüş olduğunuz taş bir kuyuymuş. Bunun e, diğer ucu bizim kaldığımız otele çıkıyor. Otelin içerisinden bir tünel geliyormuş yani buraya. Eskiden kuyu, kuyudan su çekebilmek için yukarıya e, bir rüzgar gülü koymuşlar. Onun gücüyle de kuyudan suyu çekiyorlarmış. Urfalılar da ona fırfır diyorlarmış. Dolayısıyla da bu kilisenin adı ve caminin adı Fırfırlı Camii ve Kilisesi olarak kalmış. Cami olurken restorasyonda o kuleyi kaldırmışlar. Şimdi yeniden restorasyon yapılmış. Tekrar eski yerine geri koymuşlar. İçeriye giriyoruz. Tarihi kokusu hala devam ediyor ha? Bu bölge ise Katolikler inşa etmiş. Ayin sırasında güvenliği sağlamak için burada askerler duruyormuş. Herhangi bir saldırı ya da tehlike anında da hızlı bir şekilde kaçış yapılmak için bu kapıyı kullanıyorlarmış.
Buradan da dışarıyı gözetliyorlarmış. Tabii güneş. Menengiç kahvelerimiz geldi. Menengiç şunun içindeki yeşil şeylermiş. Ve bunun içinde bir kahve yok. Bunlar direkt öğütülerek yapılıyor, demleniyor. E, Türk kahvesi gibi pişiriliyor. Bunun adı da kavurga. Bunun içine işte, şunun adı neydi?
Kendi tohumu.
Kendir tohumu, menengiç, bunlardan oluşan bir şey. Bunu da kahvenin yanında böyle atıştırmalık olarak yiyorlarmış. Gerçekten çok güzel. Bu menengiç de bu bölgede zaten çok fazla tüketilen bir şey kahve olarak.
Şimdi ise aşağıdaki kuyuya iniyoruz. Yani o tünelin otel kısmındaki yerine.
Önce ben size şeyi göstereyim o zaman. Neyi?
Çok güzel. Şu an otelin altındayız.
Evet.
Oh. Bu camiye giden tünel.
Burası normalde su sarnıcı olarak oyulmuş ama su seviyesinin üstünde kalacak bir yerde o tünelin karşılığı var.
Hmm.
Tavanda bir mozaikimiz var. Geç Roma dönemi üçüncü yüzyıl mozaiki.
Ha, aa Berkay.
Evet, onu çekiyorum şu anda.
Şurada bir keklik figürü var.
Şunlara bak.
Keklik bu bölgede şey bir kuş, önemli bir kuş.
Sanırım o taraftan düz gözüküyor.
Şurada nar figürleri var.
Narlara bak.
Orada da var daha belirgin bir şekilde. Bu konak bu mozaikin üzerine inşa edilmiş. Yani ancak bu kadar kalabilmiş maalesef.
Hı hı.
Şey,
Şuradaki narlar daha belirgin.
Neden nar? Bilginiz var mı?
nar bu bölgede hep şey bir meyve olmuş, önemli bir meyve olmuş. Hani mitolojik olarak da bereketi simgeleyen bir meyve.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hem her evde, eski evde bir nar ağacı mutlaka vardır. Burada var, burada var, gördüm.
Burada da var evet.
Evet.
Bayağı da meyveli bir nar var yani.
Hem de figürlere yansımıştır.
Evet.
Mozaiklere, fresklere.
Şu arka tarafa da geçelim.
Buyurun.
Ya buradan direkt otele çıkıyoruz.
Evet. Yani Elçi Konağı Otel'de kaldığınızda sadece otelde konaklamış olmuyorsunuz. Aynı zamanda bir tarihin içerisinde her şeye tanıklık etmiş oluyorsunuz.
Tarihin içerisinde.
Herkese öneriyoruz.
Nar ağacını göstereyim.
Nar ağacını da görelim.
Baksana narlara. Çok güzeller. Bir yandan da üzüm sarkmış narın üzerinden.
Üzümler de bu. Evet.
O zaman şehir turumuz başlasın.
İlk durağımız neresi?
İlk durağımız Balıklıgöl, oradan Mozaik Müzesi, oradan da Şehir Müzesi'ne gideceğiz. Şehir Müzesi bu arada Türkiye'nin en büyük müzesi niteliğine sahip. Ve ben de çocukluğumdan beri izlemişim gezi kanallarından falan. Balıklıgöl en merak ettiğim yerlerden biriydi. O yüzden biraz daha heyecanlıyım. Ee, turist gibi de hazırlandık.
<laughs>
<laughs> Gidebiliriz.
Gidelim. Motosikletlerimiz burada. Çok yakın olduğu için merkeze direkt burada bıraktık.
İçeride.
İçeride duruyorlar güvende.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun abi. Görüşürüz.
Buradan gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Burası da Selahattin Eyyubi Camii. bin sekiz yüz doksan beş yılında elektrik santrali olarak kullanılan bir camiymiş. Güzel bir camiymiş. Aa, balıklı göl.
Geldik mi?
Ay, çok güzel balıklar.
Çok yakınmış değil mi?
Evet.
Neymiş su?
Antik Yunan ve Roma kültürünün Edessa kent merkezinde yer alan en önemli kalıntılarından biriymiş. Kızılkoyun Nekropolü. üç yüz seksen dokuz gecekondu yıkılmış. Bahsetmişti ya otelde, otel sahibi. Bu gecekondular altında kalan bir yapıymış. Daha sonra gecekonduları yıkarak bunu ortaya çıkartmışlar. Şu yukarıdaki yapılar da galiba ona dahil.
Henüz halka açılmamış. Dolayısıyla içeriye girip e, gezemiyoruz.
Evet.
Sadece böyle dışarıdan görüyoruz.
Şanlıurfa gerçekten tam bir tarih şehri. İnanılmaz tarih kokuyor. Şimdi bu Kızılkoyun Nekropolü'nün tam karşısında bulunan e, Halepli Bahçe Mozaik Müzesi'ni gezmeye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Halepli Bahçe kazılarındayız.
Kazıda bulunan Amazon betimlerinden kaynaklı bu villanın adı Amazonlar Villası olarak adlandırılmış. Amazonlar Villası simetrik yerleştirilen iki üç avlu arasında yer alan dikdörtgen planlı büyük bir salonun etrafında dizilen odalardan oluşuyormuş. Aslında burası bir T şeklinde bir villa. Böyle planlanmış. Zaten Amazon betimlemelerini görüyorsunuz. Bu mozaiklerin bu kadar sağlıklı çıkartılması da gerçekten müthiş. Akileus'un hayatından kesitlere yer verilmiş. Sırasıyla dadının kucağında bebek Akhilleus, ölümsüzleşmesi için ırmağa daldırılan Akhilleus, Sitkis ırmağı. Ayrıca panoyu çevreleyen bordürde saz çalan figürler, çiftlik hayvanları, koşan, duran, otlayan atlar, koyunlar, bunlara yer verilmiş. Bu mozaikte ise zebrayı götüren bir erkek hizmetkar, hizmetkarın üzerindeki peştemal. Bu mozaiklerin bu şekilde çıkartılması gerçekten muhteşem. Mitolojide Ares ve Harmonia'nın kızları olduğu söylenir. Anadolu'da Sinop civarında ve Karadeniz bölgesinde yaşamış bir topluluk Amazonlar. Gerçekten Amazonları düşününce heyecan verici geliyor. Sinop'ta, Karadeniz'de yaşamış olmaları. Ata binmede, savaşta, avlanmada çok iyi olan Amazonlar çok fazla eser çıkarttığı gibi aynı zamanda sanatçılara ilham olmuş ve çok fazla eser çıkartılmasına da kaynak olmuşlar. Bu mozaiğin adı Alanyurt Mozaiği. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Alanyurt köyünde iki bin on üç yılında bulunmuş. Hala bu kadar yakın dönemde bulunan mozaikler olduğu için aslında mozaik arayışları devam ediyor ve belki bundan on yıl sonra çok farklı, çok güzel mozaikler tekrar çıkacak. O yüzden her sene fırsat buldukça iki senede bir, üç senede bir buralara gelip yeni çıkan mozaikleri görmek, keşfetmek muhteşem olacaktır. Ben, e, sık sık bu bölgeye gelmek istiyorum artık ve haber anlamında da çıkan mozaikleri olabildiğince takip edeceğim bundan sonraki dönemde. Çünkü bu sanat, bu tarih beni çok etkiledi.
Evet, Mozaik Müzesi'ni gezdik. Şimdi Arkeoloji Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Burası da yaklaşık bir saat sürüyormuş gezmesi. İstanbul'da yaşayanlar bilir, IKEA böyle girintili çıkıntılı her yerden giriyorsunuz ya. Öyle bir yermiş söylenenlere göre. Gidip şimdi göreceğiz bakalım nasıl bir şey.
Bu gördüğünüz Balıklıgöl heykeli insan tarihinin iyi korunabilmiş ilk, insanlık tarihindeki ilk heykeli.
İlk heykeli.
Çok olağanüstü.
Duyamadık.
Olağanüstü. Çağ atlıyorum, izle.
Oo. Bayağı ışınlandın.
Bizim için şu dönemde en önemli olan şeylerden biri tekerleğin keşfedildiği çağ, Tunç Çağı. Aynı zamanda bakırın ve kalayın karışımının kullanılmaya başlandığı bir çağ.
Ürünler daha estetik, daha göze hitap edecek şekilde ve daha kullanışlı.
Çünkü muhtemelen bunları yaparken kullandıkları aletler artık gelişmeye başlamış. Zaten tekerlek keşfedildiği için dönme aletleri, bunları biliyorsun döndürerek yapıyorlar. Belki bir bağlantısı vardır. Yazının, takvimin, matematiğin gelişmeye başladığı bir çağ aynı zamanda. Tahmin etmediğimiz şeyler ortaya çıktı. Akşam oldu. Berkay muhtemelen fazla yemekten ya da gündüz güneşin altında gezmekten rahatsızlandı. O yüzden maalesef Şanlıurfa'da kaldık. Şu an otel odasındayız. Bir gece daha burada kalacağız. Mardin'e doğru gidemedik. Berkay yatıyor, uyuyor şu an. Ben size bunları aktarmak istedim. Yemek yemedik. Sabah kahvaltı yaptık en son. Ondan beri yemedik. Ben aslında dışarı çıktım ama alınacak hiçbir şey yok. Ne dışarı çıkıp kebap hariç bir yemek bulabiliyorum, ne de herhangi bir şey. En son ihtimal artık akşama kendimiz yapacağız ya da Berkay biraz düzelirse uyandığında. Düzeleceğini umuyorum. Umarım uyandığında daha iyi hisseder. Zaten bir yarım saate falan uyandırmayı düşünüyorum artık. Durumdan sizlere haberdar edeceğiz.